Turkish Food sayfasını takip eden herkese merhabalar. Bugün ne çorbası yapsam diye düşünenler için çok kolay, pratik süt çorbası tarifi veriyorum. üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı kadar salça. Bunu güzelce az suyla çırpıyoruz. Pütürsüz kıvama geldikten sonra bir tane yumurta ekleyip üçünü tekrardan pürüzsüz olana kadar güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra çabuk kaynaması için üstüne kaynar su ekleyip kaynatacağız. Süt çorbalarında, yoğurt çorbalarında çorbamız kaynara çıkana kadar karıştıralım arkadaşlar. Yoksa çorbalarımız kesilecektir. Eğer isterseniz salçanızı ve ununuzu yağda kavurup ondan sonra terbiyesini yapabilirsiniz. Fakat ben çorbalarımda çok fazla yağ kullanmayı tercih etmeyen birisiyim. Böyle hem hafif oluyor, hem lezzetli, hem de kolay oluyor. Çorbamız kaynadıktan sonra üstüne bir su bardağı kadar veya büyük bir çay bardağı ölçüsünde süt ilave edeceğiz. Sütün kesilmemesi için güzelce karıştırıyoruz. Kaynamaya çıktıktan sonra arkadaşlar bir kepçe yardımıyla veya kaşık yardımıyla üstündeki köpükleri alıyoruz. Eğer evde bayat ekmeğiniz varsa küçük küp küp doğrayıp fırında kızarttıktan sonra çorbamızın üstünde servis edebiliriz. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve YouTube kanalıma abone olun. Farklı önerileriniz veya yorumlarınız varsa lütfen yorum yazın.
Bir diş sarımsağımızı da güzelce rendeleyip ilave ediyoruz çorbamıza. Zaten şu anda gördüğünüz gibi kaynamakta. Tuzumuzu, karabiberimizi ve üstüne bir çorba kaşığı kadar zeytinyağımızı ilave edip karıştırıp iki üç dakika kadar kaynatıp altını kapatıp servise hazır ediyoruz.